Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Levent Bat yaptığı açıklamada doğaya atılan plastik çöplerin yağmur, rüzgar ve akarsular yoluyla Karadeniz'e ulaşan çöplerin sadece deniz canlıları için değil, insanlar için de tehlike oluşturduğunu söyledi. Yaptıkları çalışmalarda insan faktörüyle Karadeniz'e ulaşan çöplerin zaman zaman kıyı kesimlerde çöp yığınları oluşturduğuna şahit olduklarını vurgulayan Bat, bu çöpler arasında bulunan plastiklerin gelecek adına endişe verici olduğunu kaydetti. Büyük nehirlerin taşıdığı kirleticiler ve çöplerin yanı sıra yaz aylarında tatilciler tarafından kıyıda bırakılan çöplerin de denize ulaştığını anlatan Bat, gördüğümüz çöplerin hepsi de kötü çöpler. Yüzyıllar boyunca doğada kaybolmayan plastik çöplerden oluşuyor. İnsanlar çöpleri attığı zaman bana dokunmaz deme umursamazlığından vazgeçmek zorunda dedi. Korkunç olarak nitelendirdiği plastik çöplerin sadece görüntü kirliliği oluşturmadığını, aynı zamanda tüm canlılara telafisi olmayan zararlar verdiğini de belirten Profesör Doktor Bat, bu küçük parçacıkları, renkli renkli poşetleri ve benzerlerini balıklar besin zannediyor. Bunları alıyor tüketim için ama aldıktan sonra organlarında birikimler söz konusu olabiliyor ve organları atık işlemez hale geliyor. Dokular, organlar ve organ sistemleri bozuluyor. Yani canlının ölümüne dahi yol açabiliyor diye konuştu. Karadeniz'in kapalı bir deniz olduğunu ve bu nedenle de yeteri kadar sirkülasyona sahip olmadığını anlatan Bat, önlem alınmaması durumunda ileride daha vahim tablolarla karşı karşıya kalınma ihtimalinin bulunduğunu dile getirdi. Profesör Doktor Bat, anaokullarında bile çocuklara artık çevrenin gelecek adına nedenle önem arz ettiğinin anlatılarak eğitimler verilmesi gerektiğini vurgulayarak şunları kaydetti. Çünkü bu çöpler denize atıldığı takdirde eninde sonunda dibe çökecekler. Dipte yaşayan tüm organizmalar bundan etkilenecektir. Sadece dip balıkları değil, onları burada besleyen organizmaların da azalması başlayacaktır. Bu devam ettiği ya da önlem alınmadığı sürece bu durum daha da vahim bir şekilde karşımıza çıkabilir. İlkokullarda hatta anaokullarında dahi çevre bilincini çocuklara anlatmak gerekiyor. Bir de bunun için işbirliği yapılması lazım diğer ülkelerle birlikte. Çünkü sadece kendi kendimize aldığımız önlemler yetmeyebilir. Çevre kirliliği veya yarattığı etkiler sadece bizim değil, diğer ülkelerin de sorunu haline geliyor.